Özellikle Türkiye'de DİSK'e bağlı Lastik İş Sendikası şu anki konum itibariyle geldiği nokta itibariyle çok iyi bir noktaya geldi. Yıllarca var olan 73 yıllık bir sendikanın var olan işte yıllara bağlı olarak da üstüne koymak suretiyle bugünkü geldiği konum gerçekten takdire şayandır. Bugün içinde bulunduğumuz işte sosyal sendikacılık anlayışı çerçevesindeki otelimiz dahil olmak üzere, işte sosyal tesislerimiz olmak üzere ve yapmış olduğumuz toplu sözleşmelerle Lastik İş Sendikası Türkiye'de önemli bir noktada. Dünyada da bağlı bulunmuş olduğumuz kurumlar var ve bu kurumlarla alakalı da zaten irtibat içerisindeyiz. Ortak eğitimler ve çalışmalar yapıyoruz. Dünyadaki gelişmeleri karşılıklı toplantılarda birbirlerimize söylemek suretiyle de bir sinerji oluşturuyoruz. Ücretler konusunda biliyorsunuz ki son dönemlerde satın alma gücünün düşmesi neticesinde Türkiye'de inanılmaz derecede bir sıkıntı yaşıyoruz. Dünyada da kısmı olarak her ne kadar bu sıkıntılar var. Şeyde de Lastik Sendikası'nın bulunduğu, örgütlü olduğu yerlerde de genel ekonomik şartlarla bağlantılı bu sıkıntılar var. Bizi bir şekilde toplu sözleşmelerle alakalı baktığımız zaman 6 aylık yapmış olduğumuz toplu sözleşmeler bizi ücret konusunda satın alma gücünü koruma noktasında oluştu. Daha da yükselmesi diyemem ama koruma noktasında oluştu. Yıllık bazda yapılan toplu sözleşmelerde baktığımız zaman birçok sendika bunları hayata geçirdi ama şu anda çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kaldıklarını biliyoruz. Bu noktada şunu da söylemek isterim. Asgari ücretle bağlantılı da değerlendirmek isterim. Şu anda Türkiye'de özellikle son işte yeni yıla 19 gün kaldı. Bu süreç içerisinde asgari ücret tartışmaları devam ediyor. Asgari ücret aslında ücret konusunda değerlendiriliyor. Biz asgari ücreti biraz daha sistemsel olarak bakılmasının daha doğru olduğunu değerlendiriyoruz. Asgari ücret özellikle iş kolu düzeyinde bir toplu sözleşme pratiğine geçmek zorundadır. Taraflar tabii ki hükümet olabilir ama sendika tarafları da sadece Türk İş olarak değil, diğer konfederasyonların genel başkanları olacak şekilde işveren sendikasının üçlü bir sac ayak şeklinde bu asgari ücretin belirlenmesi iş kolu diye nitelendirdiğim o düzeyde olması gerekiyor. Asgari ücretin zam oranı da her ne kadar geçen dönem 6 aylık süreç içerisinde bir zam Verildi. Ama asgari ücretin bir yıl içerisinde 4 defa 3 aylık dilimler şeklinde zam verilmesinin daha doğru olacağı konusunda sistemsel olarak genel bir görüşümüz var, düşüncemiz var. Asgari dediğimiz zaman dünyanın gelişmiş ülkelerinde asgari ya en düşük ücrettir. Türkiye'de bugün asgari ücreti değerlendirdiğimiz zaman sadece çalışanlar olarak değil, emeklileri de içine koyduğumuz takdirde %60'lara varan bir ortalama ücret seviyesine gelmiştir asgari ücret. Normal ücretle kıyasladığımız zaman asgari ücretle normal ücret arasında makas daralmıştır. Bu da asgari ücretin aslında kalmadığını, olmadığını da değerlendirebiliriz. Bu aslında sistemin tıkandığıyla orantılıdır. Dünyada asgari ücret %3'lerde en asgari ücret gibi değerlendirilir. Ama sistemin tıkanmasıyla kaynaklanan, işte 1978'deki asgari ücret endeksine baktığımız zaman %100 olan endeksin bugün 2022 yılındayız. Asgari ücret %28.9'larda bir şekilde zam verilmek suretiyle değerlendiriliyor. Bunu parasal konudan çıkartıp sistemsel olarak değerlendirilip tartışılması, bundan sonraki süreçlerde önümüzün de açılacağı asgari ücretle alakalı artık her yıl tartışmadan 3 aylık dilimlerle asgari ücreti yine aynı ifade ettiğim gibi iş kolu düzeyinde asgari ücretin belirlenmesi daha mantıklı olur diye değerlendiriyorum. Geldiğimizden beri biz 2014 senesinde 6 bin küsürlerdeydik. Şu anda 17 bin küsürlere geldik. Lastik Sendikası büyüyor. Lastik Sendikası sosyal sendikacılık kavramı içerisinde sendikal bakış farklı şekilde oluşturdu. Biraz daha sosyal, biraz daha aile bazlı bir sendikal anlayış önümüzdeki süreçlerde daha yaygın bir şekilde bunu göreceğiz. Sadece üye bazlı değil, üyenin ailesi, çoluk çocuğu da bizim potansiyel üyemizdir diye bakıyoruz. Bu bağlamda baktığımız zaman sendikacılık kavramlarını biraz daha rasyonel olarak yenilikçi bakış açısıyla değiştirmek zorundayız. Bakış açımızı değiştirmek zorundayız. Bu sadece Lastik Sendikası bazında değil, Türkiye'deki sendikal hareketin de artık kendisini, kendimizi bir çek etmemiz lazım. Değiştirmemiz gerektiği konusunda yeni işte projelerle, yeni çalışma programlarla hayata bakış açısı oluşturmamız lazım. Evet, çerçeve sözleşmesi diye bir algı var. Çerçeve sözleşmesi yasal prosedürümüzde var olan bir sözleşmedir. Artık çerçeve sözleşmelerinin de hani belki iş kolu sözleşmeleri şu anda değerlendirilip gündeme gelmeyebilir ama çerçeve sözleşmeleri gerçekten önemli bir konu ve bizim çalışma hayatında olan bir şeydir. Yani bu ne demektir? Fabrikaların kendi içinde olan şöyle mutat olan sorunları, yani genel itibariyle sorunları çerçeve sözleşmesi ile bunu bağlatlayabiliriz. Bu önümüzdeki süreçlerde de iş kolu sözleşmeleriyle artık Türkiye iş kolu sözleşmelerini konuşuyor olması lazım bundan sonraki süreçlerde. İş kolu sözleşmeleri Türkiye genelinde kimya bir diyelim ki kristal bir camla alakalıysa Türkiye'de bütün cam işletmeleri o sözleşmeden yararlansın. İşte kimya ile alakalı plastikse Türkiye'de yapılan iş kolu sözleşmesi sendikalı olsun olmasın bu sözleşmeden yararlanması gerekiyor diye değerlendiriyorum. Bunun altyapısı olarak işte iş kolu sözleşmesi, çerçeve sözleşmesi ile alakalı da fabrika özelinde kendi lokal sorunlarıyla alakalı da zaten o sözleşmeler kısmı olarak görüşülebilir. Ama temel önemli olan maddeler Türkiye genelinde iş kolu düzeyinde değerlendirmesi daha mantıklı olur. Bundan sonraki süreçlerde zaten bunlar önümüzdeki süreçlerde çok değerlendirilecek, konuşulacaktır diye düşünüyorum.